Yeni günden herkese merhaba. Nasılsınız? Arkadaşlarım, canlarım benim. İyi misiniz? Allah'ım hep iyilik versin, can sağlığı versin. Rabbim hep yüzünüzü güldürsün. Ben de çok şükür Allah'a iyiyim. Sabah kalktım, her zamanki gibi kahvaltımızı falan yaptık. Ondan sonra dün sarmamı sarmıştım. Sarmanı sararken videoya çekmedim çünkü dizi izliyordum. İzleyerken sarmayı sarma sarmayı çok seviyorum. Yoksa böyle çekilmiyor ya. Ya dört beş kadın olacak, bayan olacak. Bayanlarla saracaksın. Gözüne gözükmeyecek ya da ki bir dizini açacaksın. Dizi izleyerek izleyeceksin. Dün e, sarmamı sardım. Bugünleri sabah koydum, pişirdim. Pişti burada. Güzelce. Gösteririm, biraz sonra gösteririm size. Sarmamı pişirdim. Ondan sonra İlaheni aradım. Kızım dedim, senin zamanın olmur sarmağa dedim. Güzel sarma sarmışım. Etli. Ondan sonra gel dedim, sen de ye. Dedi mama dedi, benim de telefonum yine çalışmıyor. Aha, Rena sinirlendi. Niye sinirlenmeyeyim? Bak arkadaşlar, e, bir sürü para veriyoruz, alıyoruz, ondan sonra da bozuk çıkıyor. Geçen e, şeye e, orada aldığımız adama hani tamire götürdük ya, orada dedim ki e, bir sürü para vermişik. Deyir, millet deyir yüz mine telefon alır. Dedim milletin parası var. yüz mine de ev şey telefon alar, iki yüz mine de telefon alar. On, benim de dedim param yetseydi ben de gidip yüz mine alırdım, iki yüz mine alırdım dedim. Ne alakası? Kimin gücü neye yetirse o da. Demek ki bizim için o, o da büyük parada. Ee, öyle konuşuyor ki sanki herkes zengindi, milyonçudu. Ne alakası yani? Ondan sonra İlahi dedim ki kızım dedim onu geciktirmeyek, götürek, e, tez verek değişsinler. Artık oraya gidince de e, sinirlerim zıplayacak. Cevaplarını da iyi iyi vereceğim yani. Böyle şey olur mu ya? Ne alakası? Şimdi e, tel, telefona bir sürü para ver, ondan sonra da e, şeyde çalışmıyor. Neyse, e, hazırlandık. Ama arkadaşlarım, canlarım benim. Bu elbiseni evde giyineceğim. Sizin haberiniz yok. Ben bunun eteğini kestirdim biliyor musunuz? Şu semi gösteriyordum. İlahi aradı. Şöyle arkadaşlar, kestim eteğini. Niye kestim eteğini biliyor musunuz? Çok uzunuydu. Ee, bir de bakın şöyle söyleyeyim size. Ee, bu X large mı hayatım? Bir boyuna bak hayatım.
Ben bak large giyiniyorum normalde. X large. Ben large giyiniyorum. Bak X large vermişim. Dedim koy X large verim, birden dar gelir. Yine de dar. Bakın sıkıyor beni, rahatsız ediyor. Böyle e, hani sıktıkta da rahatsız oluyorum. Dedim en azından evde klima çalışır. Onun için evde giyinirim. Yani iş falan yaparken rahat evde giyinirim. Onun için eteğini de kestim. İlahi dedim kızım sana verim. Dedi yok dedi. Bu dedi şey ana elbisesidir. <laughs> Tamam kızım dedim, o zaman anan giyiner evde. Şu şekilde kestim eteğini. İlahi şimdi aradı sizinle konuşurken dedi şeyde gidelim mi? Tamam kızım. Deyir, deyir ki ben kendim gideyim. Kız bu küçük bebişle nereye gidiyorsun? Yakın değil ki. Şimdi zaten orada da onların e, cevabını vereceğim. Diyeceğim bu küçük bebekle bizi her dakika buraya niye getiriyorsunuz? Satıyorsunuz, doğru düzgün e, bir şey, e, ürün satın. Satmıyorsunuz da kapatın, hiç satmayın. İnsanı vallahi zıvanadan çıkarıyorlar ha. E, ben diyorum ya bana gelen de geliyor. Bak şimdi gelip vallahi. Bu arada arkadaşlar Rena'nın emeği gitti. Vallahi gitti. Bir şey yağmur yağıyor, bir rüzgar var, anlatamam. Emin ne olur balkonun camlarını kapat, çok rüzgarda. Arkadaşlar hava bir dönüp vallahi anlatamam. Bakın camları silmiştim. Wow. Camları silmiştim. Emin abiniz orada camları kapatıyor. Balkonun, yatak odanın bütün camların hepsini silmiştim. Vallahi yağmur şimdi hepsini <laughs> mahvedecek. Olsun, canımız sağ olsun, yapabileceğimiz bir şey yok. Rüzgar mı şey yapıyor? Ana yok, Emin de. Ay Emin de bu camı da açıp. Buranı da kapatım. Şey içeri. <clears throat> İçeri yağmur dolmasın. Kapattın mı hayatım?
Bir tanesini kıyılaşık bıraktım.
Ha?
Bir tanesini kıyılaşık bıraktım.
Ha, nasıl karalmış hava?
Ha, yağmur da başladı.
Oo, baksın. Vay. Gidelim. Değişelim onu, gelelim.
Ha, İloş hazır mıymış?
Ha, Eloş hazır. Emin kapat kapat camı. Oo. Kapat kapat hayatım. O şeyi bir tane de kapat. Çünkü rüzgar da şey oldu. Kırılar camı. Yukarıdan ha tamam. Çünkü kırar. Oo, bu nasıl bir şey?
Oo.
Vay.
Aha. Aha. Aha.
Dolu yağmasa bari.
Ha?
Dolu yağmasa bari.
Dolu yağar ya, yağmaz mı?
Arabaya zarar verir.
Ha?
Arabaya zarar verir.
Vermez mi cam? Ay camı sirkeliyor ya. Aşırı kötü. Ha, ben Rena temiz yıkamıyor. Yağmur şimdi daha güzel yıkayacak. Verir mi arabaya zarar?
Hı.
Ha, öptük.
Dolu yağarsa, dolu yağarsa zarar verir.
Ha. Verir değil mi? <coughs> İnşallah vermez.
Dolu yağmasın da.
Ha?
Dolu yağmasın da bir tane.
Evet, yağmasın.
Uy. Aha.
Ne?
Koluma su damlıyor.
Ciddi misin? Aa!
Oradan geliyor.
Eyvah! Bu nasıl yapmış? Yukarıdan damlıyor. Aa! Eyvah! Damlıyor, damlıyor vallahi.
<laughs> Ayaklarını sileyim.
Vallahi ustanın da gerek deyirəm də iyisi ola.
Evet, evet.
Ustanın iyisi olmadıysa yaptığın iş boşa gidiyor.
Evet.
Olmuyor o iş.
Ucuz etin yahnisi kazan dibi yakar derler.
Ah. Ya hayatım ucuz değildi ki Allah aşkına. İki sene önce otuz iki bin.
otuz bin lira para ver.
Hayır, otuz iki bin.
otuz iki bin.
Evet. Hem yağmur hem rüzgar.
yirmi dört derece, yirmi beş derece.
Evet, doluyla kar yağır. Vallahi karla e, yağmur yağıyor. Oo.
İyi iyi, camları temizledi.
Temizledi mi?
He.
E, leke olacak yine.
Olmaz bir tane, baksana akıyor.
Vallahi.
Su devamlı akıyor.
Ha, iyi.
O, o toz.
Şimdi arkadaşlarım, benim yazın en çok yaptığım e, bir maske tarifim var. İlahi hazırlananca ben dedim onları size yapayım. Çok kolay, çok şey ha, e, rahat. Bakın, dört tane erik, kayısı, pardon. Rena ablanız arada şey yapıyor. Biliyorsunuz zaten. Dört tane kayısı. Ama kayısının iyisini alın. Ma-, büyüğün, böyle şeyin almayın, küçüğün almayın. Ben yok idi valla bunu aldım. Bu sene kayısı biraz zor. Dört tane kayısı böyle kestim.
Ben hatta bunu yapanda İlahe benim kızımdı. Ben çok maske yaparım. Ama İlahe benim kızım olduğu halde <coughs> vallahi maske yapmıyor. Ama bunu ben yapmıştım. Bayılmıştı. Bu el, elmanı da biraz kalın kabuğunu soyuyoruz. İnce değil. Bıçağım, bıçağım yok ha benim. Aa. Oy. Allah'ım yarabbim. Kendime iki üç tane bıçak alacağım. Biz e, hanımların bu mutfakta e, bıçaktan çektiğimiz nedir acaba? Böyle kabuğun kalın soyuyoruz. Şöyle. Şu şekilde. Tamamdır. Sadece kabukların. Bu elmanı kenara koyuyorum. Böyle anlatmıştım size ama dedim en azından yaparken çekeyim size. Göresiniz. Şimdi doğrayacağım. Küçük küçük kabuklara şey olsun. Ezilsin. Böyle. İlahe bunu gördü. Bayıldı. Ben de yapacağım, ben de yapacağım. Tabii ben yaptım. O, o da yüzüne çekti. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yüzünüze lütfen bunu çekin. Gerçekten on numara. Bunu da bak İbrahim Saracoğlu'nda görmüşüm ben. Ee, gördüğümü de söylüyorum yani nerede gördüğümü. Çok güzel, aşırı güzel. Boynunuza, boğazınıza, yüzünüze çekin. Ee, kırk beş dakika tutun. Bakın neler göreceksiniz. Şöyle şu şekilde doğradım. Şimdi burada az su alacağım üstüne. Çok az. Heh, bitti. Koyuyorum buraya. Kaynasın. Hanımların evinde, hepimizin evinde yani ben bunu çok e, eminlikle söyleyebiliyorum. Biz hanımların evinde kaç tane bıçak var? Ama memnun olduğumuz bir tane bıçak olur ya iki tane bıçak olur. Allah aşkına bunu da gittim aldım. Adam o kadar övdü, övdü, övdü. İyi, iyi. Buna bakın. İyi kesiyor ama iyi kesiyor ama buna bakın. Böyle. Bıçak dolu. Dolu olmasını ne yapacağım? Ama iyi keseni yok. Ee, kendime bir güzel bıçaklar alayım yine. Kaç tane almışım. Vallahi yığıp atacağım onları. Kesmeyen bıçağı niye tuttum ki boşuna? O kaynayana kadar üzerimi değiştim.
Bir tanem çıkıyoruz mu?
Sen giymedin mi? Allah'ım ya Rabbim.
Tamam, yağmur yağıyor.
Ben Emin, ben o elindeki telefon var ya.
<laughs>
O telefondan o oyunu ver bana, bakın o telefona. Ver bana.
Yok.
Ver bana. Bakın, bakın, bakın ona. Bakın, bakın. Gülme. Bak, bak ona. Bakın arkadaşlar, Allah aşkına. Buna bakın. Adam durmadan oyun oynuyor ya. O ne bütün günü oyun oynama? Niye oyunu?
Kotumu giyiyorum, kotumu giyiyorum değil mi?
Kotunu giyin tamam. O ne oyun oynuyorsun durmadan?
Ne bileyim bir tane ben yağmur yağıyor şimdi çıkmayız dedim.
Allah'ım.
Biraz sonra çıkarız.
Yağmur kes. Ya arkadaşlar ben bu adamı ne yapacağım?
Ne yapacak bu benim?
Bütün bak bütün günü başı böyle ya oyun oynuyor. Bütün günü durmadan böyle. Deyirəm ki bak başın ağrıyor hayatım, başın ağrıyor. Bütün günü oyun oynama. Biz at ya bu oyunu yeter. Günde yarım saat oynarsın tamam. Ama bütün gün oyun oynuyorsun sabahtan akşama kadar.
Tamam bir tane.
Hadi bak.
Bıraktım.
Bırak beni sinirlendirme Emin. Beni delirtir vallahi. Deyirəm ki Emin bak kurban olayım. Bütün günü koltukta oturuyorsun diyorum. Gide şeye de bakayım <laughs> sinirli.
Sana siyah tişörtümü giyeyim, gömleğimi giyeyim.
Ha?
Gömleğimi giyeyim, siyah tişörtümü giyeyim.
Gömleğini giy hayatım. Deyirəm ki Emin deyirəm kurban olayım. Bak bütün günü ben ev temizliyorum, evde onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Ben zaten boş durmuyorum. Bütün günü bir şeyler yapıyorum. Ama sen, ama deyirəm sen bütün günü o koltukta oturuyorsun. O koltukta oturmak seni hasta ediyor. İnsan hareket etmedikçe vücudun içeriden şey oluyor. Hani e, organlarımız ölüyor. Onu anlatamıyorum ya. Deyirəm çıx biraz, misal evin yanında park var. Akşamlar gidek biraz orada spor yap. E, çıxaq biraz yürüyüş yapak. Bütün gün elinde telefon şak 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 şey oyun oynuyor. Aha bu da beni böyle delirtir bakın. E, tamam diyor. Tamam tamam hayatım tamam diyor. Ama ne hikmetse tamam olmuyor. Devam oluyor. Devam oluyor ne hikmetliyse. Bu arada arkadaşlar bir tane de kendime tartı aldım. Tartım var idi e, ama iyi çalışmıyordu. Şunu aldım, inşallah iyi olur, bilmiyorum. Böyle bir tartı aldım kendime. Ah Emin beni delirtti vallahi gene. Ha bakın arkadaşlar şöyle şu şekilde oldu.
Arkadaşlar bakın canlarım benim. Böyle tutacağım. Bakın şöyle krem haline geldi. Gördünüz. Şu şekilde. Gördünüz nasıl yaptığımı. Çok kolay, çok rahat ama bakın koluma sürüyor. Eyvah. Gördünüz değil mi? Ben aceleyle şey yaptım ki dışarı çıkacağım. Sileyim bunu. Anam.
Ne oldu?
Üstüme bakın. Eh Rena git değiş ya üstüne. Ha. Ay. Neyse arkadaşlar bakın gitmese gedim değişim. İşte şu şekilde yaptınız. Güzelce soyusun. Soyuyandan sonra yüzünüze çekin. Baksana şeyime. Yarım saat kırk beş dakika tutun. Ondan sonra yıkayın. Sonra bana lütfen yazın. Yüzünüz nasıl oldu bana yazın. Çünkü vallahi o bir ne kadar maske yaparsınız yapın. Bunun gibi güzel yapan yok. Yüzünüz tartılacak, çok güzel olacak, rengi açılacak. Aynada kendinize baktıkça bakmak isteyeceksiniz. O kadar güzel maskede. Bak o kadar büyük konuşuyorum. Güzel maskede bunu yapın. Dedim ben bu arada şeyi değişeyim. Aha. Değiştim üstümü, bunu giyindim. Ne yapayım? Sarı şey oldu. Lekelendi. Rena ablanızın hamaratı. Hamaratlı kadın. <laughs> Çıkıyoruz arkadaşlar. Gidelim. Telefonu değişelim. Gelelim. Aha, anahtarımı da aldım. Üzerimi de giyindim. Şimdi gidelim. Çıkalım. Ya arkadaşlar hep anahtarı Emin şey kapının üstünde unutuyor, çıkıyor. <laughs> Şimdi bana diyor anahtarı alır mısın? Korkumdan hemen tez anahtarı aldım vallahi. Yağmur durdu bu arada. Aramışam İlahi'ni, deyirəm kız ne oldu hazırlanmadın? Deyir ben hazıram, seni bekliyorum. Ya Allah aşkına hazırsan niye haber vermiyorsun? Belki de yağmura göre haber vermiyor ki yağmur kessin ona göre. Yağmur kesti ne yaz yağmuru. Ama güzel yağdı. Enmeyip mi aşağı?
Ha burada da.
Ha enmişler.
Bak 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 Allah aşkına tipe bak. Tipe bir bak.
<laughs> Bak Allah aşkına. Bunun tipine bak, tipine.
Aha.
Merhaba efendim, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba.
İlahe.
Ben mi güzelim Linoş mu güzel?
Sen gel aşkım.
Ben mi güzelim Linoş mu? Ben, ey, beni değil mi?
Gel.
Tabii ki.
Gel.
Oş.
Dünyam.
Oş. Oş canıma değsin.
Oh.
Of, ay sana kurban olurum.
Ananın ömrü, canımın içi, güzel kızım.
Sana kurban olurum kız. Bunu vereyim mi sana?
Alayım mı?
Ver, vereyim.
Tamam, alayım.
Ama ilk ben öptü.
E tabi, bundan sonra öyle.
Başarı.
Bu işler artık bitti.
Zafer benim.
O konu kapandı. Kız, bu ne güzellikti böyle.
Gel abi gel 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 al bunu.
Bana bak bana. Linoş, nasılsın?
Camların içine yapma, tamam mı dünyam? Camlar kapalıysa yap.
Arkadaşlar artık ilk torunlarla görüşmeye be, e, bay bay. Hayır, ilk benim kızımdı.
Ya.
İlahe'de sonra siz. He. Allah verip İlahe sizi dünyaya getirip ama e, bundan sonra ilk kızımdı. Yüzüme bak, konu seninle konuşuyorum.
He.
Tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık mı güzellik? Bu ne güzellik? Bu ne hava? Korkma kız, seni bırakmam. Bu ne hava? Kız bu ne? Kız bu ne? Bunlar küçük olduğu için öyle yaptı.
Ama beni hiç öpmüyordun.
Ya özür dilerim İlahe. Kurban olayım ya.
Vallahi böyle ellerim kollarım havada bekliyordum.
Ay sana kurban olurum İlahe.
Böyle elleri açmış bakıyor.
Şakayla biliyorum, şakayla dedin ama gerçeği söyledim.
Ya. Söyledim vallahi. Zaten şakayla söylenir ki gerçekler.
Evet, vallahi çok şey yanlış yapmışım ben. Bundan sonra o bitti. Onu asla yapmam.
Söz mü?
Asla dediğim söz ya. Yapar mıyım kızım? İlk sensin, kurban oldum.
Su bitmek üzere.
Seni kurban olurum kız.
Canımın içi. Vallahi sana üzüldüm gerçekten de.
Yemin diyeyim.
Sözünü şakayla da olsa söyledin.
Aa şey şey daha alabiliriz.
Biz anneler bazen yanlış yapıyoruz ya.
Ee, şu Turkcell'de var ya orada olabilir.
Vallahi yanlış yapıyoruz.
Az.
Olsun.
Allah sizi yine de bize çok görmesin.
Amin. Allah'ım siz de bize çok görmesin. Rabbim cemi evlatlarımızı korusun. Hepimize can sağlığı versin. Sağlıklı ömür versin.
Amin.
Hepimize. Ama gerçekten de arkadaşlar, canlarım benim, torunu olanlar, ben yaptığım yanlışı siz yapmayın.
Emniyet kemeri. Emniyet. Emniyet kemeri.
Gerçekten de çocuklarımız üzülürmüş. Şakayla söylüyorlar ama gerçekten de üzülüyorlar. Öyle. Ben de bu mikserlere bayılıyorum arkadaşlar. Bunlar çok güzeldi. Şunun rengi de güzeldi.
Ver bir tane.
Gitti mi sinirim?
Yok kolum ağrıdı.
Ha. Ay bu tabaklar da çok güzel.
Bence iki üç lira benzemiyor.
Ama bunlar ne kadar ile?
Bilmiyorum ki onlar çok ama.
Aa, bin iki yüz doksan dokuz o değil mi?
O değil, bu bunun fiyatıydı ama.
Bu bunun fiyatı bin iki yüz doksan dokuz ama iyi ya fiyatı bunun.
Beş. Yo, bu bunun fiyatı.
Bu zaten şey takım.
Takım değil.
Ha, beş bin dört yüz.
Ha, takım mı?
Ha, beş bin dört yüz takım. Ama güzel. Şu tavalar da güzel ya. Tavalar da güzel.
Minik tavalar.
Evet.
Güzelmiş.
bin, bin sekiz yüz. Bu da güzel. on altı, on yedi bin. Bu da on yedi bin. Ay çok güzel bu da. Bu on yedi bin.
Yok vallahi kimse yok.
Bu da on üç bin. Bu on üç bin. Bu altı bin. Yok yedi bin. Bakın hava temizleyici. Ne güzeldi. Vallahi on numaradı. Bak ben bundan istiyorum eve. Bak eve ben bundan istiyorum. Bu ne güzeldi.
Bunlar mı satıyor, burada kullanıyorlar mı?
Bu bir kullanırlar. Bu beş bin beş yüz. Bu da üç bin dört yüz. Bu da beş bin beş yüz. Bu da beş bin beş yüz. Şunlar dört bin. Takım olarak. Bu iki bin dokuz yüz, yani üç bin. üç bin. Şunlar da üç bin. Şunlar ne kadar? Bunlar da üç bin. Şöyle takımlar var. Bakın ne kadar bu takım? Ha, iki bin beş yüz. Bu da iki bin beş yüz. Bu da iki bin beş yüz. Ay bu da güzelmiş ha. Ne kadar acaba? Ha, bin beş yüz. bin beş yüz. Bak bana böyle bir takım lazım. üç bine ama üç bine çok pahalı ya. üç bine buna vermeye değmez. üç bine çok pahalı. Bunlar dört yüz T L. Bunlar üç yüz T L. Ay bunların büyüklüğüne bakın Allah aşkına.
Güzel.
Bir de dört yüz. Bunlar da üç yüz elli.
O gelir Allah'ın izniyle. Büyük ihtimal değişirler diye düşünüyorum bu sefer.
Bence de değişirler.
Değil mi?
Bu beş yüz altmış iki. Hay ne güzel bir şeymiş ama. Küçüğü. Ne için ya bu? Dört tanesi dört yüz elli.
Sen niye mi?
Dikkat et düşürme. Aşkım geç bakayım düşer.
Bu kese, kaseler de güzel.
otuz.
O, o sekiz bin.
Ama onun iç hazne kapasitesi fazla şuradaki.
Ha, büyük değil mi?
Ama şu marka iyi mi?
Hı hı.
Bakayım ben.
Niye istemiyorsun sen? Etraf yağ falan kapıyorsun.
Sana kızım, sana çok şey lazımdı yani önemli de alıyorsunsa al. Hiç şey yapma.
Alayım.
Bakın içleri bu aynı mı?
Ama arasındaki fark ne? Acaba onları öğrenmek isterim.
Bununla sanki bu aynı gibi değil mi?
İçi onların aynı. Sadece bunun dışı biraz daha iri. Bu da minyatür.
Bu üstüne mi şeyleri?
Ee, dokunmatik.
Dokunmatik mi?
Bu da mı aynı dokunmatik?
Bozuluyor mu dokunmatiklerim?
Şu da mı aynı kuzum?
İki yıl garantisi var zaten. Evet, bunun da öyle.
Bence bunu al. Bu daha güzeldi. Bilmiyorum ama o da güzeldi. Bu Şunlar dört bin üç yüz. Bu tavalar ne kadar ya?
Meriç buradayım.
Ha, bin T L.
Bir kere geldik.
Bunlar benim ta takımımdan. Bu ne kadar? bin T L. Bıçaklar var da bin T L ama çok abartıblar ya.
Sonra da altı diyor. Dediğim fiyatına dokuz yüz küsur. Dedim vallahi teşekkür ederim. O şekerler kalsın ben şimdi bunları alma dedim. dokuz yüz küsur ne yani? Şaka gibi. Al hadi. Çantayı tamam. Ver bana.
altı bin. Güzelliğe bak. Vallahi altı bin. Wow. Şuna bak, şuna bak. Bu da iki bin. Bu da dört bin. Vay. Bu da dört, bu da üç bin üç yüz. Bu da sekiz bin. Vay. Vallahi bunlara baksanız ne kadar güzeller ya. Çok güzel.
Bu da ne güzeldi baksana. Çok güzeldi. Fiyatı beş bin. O da beş bin, bu da beş bin. İkisi de beş bin. on bin. Yani iki tane kabı on bin.
Ne oldu?
Bunlar da on bin.
Öksürdü. Hasta mı oldu? Hmm. Ne güzelim. altmış bin liraymış.
Bu altmış bin mi?
Hmm.
Vay. Vay. Güzelliğe bak. Vay.
Altın mıymış ki bu?
Altın mı bilmiyorum ki. Bu da yirmi yedi mi? Bu da yirmi bin. Bu da yirmi bin.
altmış bin yazmaya koymuşlar da elli dokuz bin küsur yazmışlar.
Şu da ne güzel.
Sen ne kadar?
Vay, bunun güzelliğine bak. O da elli mi? Ne güzeldi.
Oo. Ne kadar? Of, kırk beş bin iki yüz elli T L.
kırk beş bin.
Bu alan var mı ki acaba? Ama çok güzel.
Aa, olmaz mı? elli bin altmış bin de hepsi.
Değil mi?
Evet. Bu da altmış bin olar. otuz iki bin.
Hoş geldiniz.
Ne güzeldi ya. Lina. Lina. Ne yapıyorsun aşkım? Güzelliğim. Uyudun uyandın mı? He aşkım. He güzelliğim. He dünyam. Kurban olurum ben sana. Kurban olurum canım.